Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Konuları bitirmeye hazır mıyız gençler? Çünkü senenin son konusuna geldik arkadaşlar artık ve diyeceğiz ki dersimizin konusu gıdalar olacak. Şöyle hemen programımızda tekrar bir alalım karşımıza. Bir önceki dersimizde yaygın kimya, günlük hayat kimyasalları yapmıştık. Yani son ünitemizin ilk konusu buydu. Şimdi son ünitemizin son konusu olan gıdaları hep birlikte tamamlayacağız ve bu şekilde seneyi kapatmış olacağız. Tabii ki hemen bir sonraki haftamızda bizi bekleyen bir yazılı dönem var arkadaşlar. Yazılı kampıyla da yanınızda olmayı sürdürüyor olacağız. Gördüğünüz gibi gene dolu dolu bir programımız olacak ve herhangi bir dersi kaçırmamanız size şiddetle tavsiye olunur. Gıdalar konusunda nelerden bahsedeceğiz? Karşımıza neler çıkacak? Gördüğümüz gibi bu arkadaşa benzememeye çalışacağız. Hedefimiz bu olacak. Hangi gıdalar hazır gıdalardır ve hazır gıdaları oluşturan maddeler nelerdir ya da işlemler nelerdir? Bizim gıdaları tüketirken ya da satın alırken nelere dikkat etmemiz gerekir? Bunlar üzerine konuşuyor olacağız. Karşımıza çıkacak anahtar kelimeler neler olacak peki? Hazır gıda kavramı üzerine konuşacağız arkadaşlar. Bu önemli bir yer alacak bize. Bir maddeyi, bir gıda maddesini hazır gıda yapan özelliklerden bahsedeceğiz. Pastörize ve UHT gibi yöntemlerden bahsedeceğiz. Yağ türlerine gelecek olursak da arkadaşlar, yenilebilir yağlar kimlerdir? Nasıl elde edilirler? Hangi hayvanlardan ya da bitkilerden nasıl ürünler elde ederiz? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Ve özellikle de bitkisel yağların elde edilme yöntemleri üzerine konuşacağız. Bunlara da sızma, rafine, riviera ve vinterize yağ özellikle karşımıza çıkıyor olacak ki marketten bir zeytinyağı satın alırken de illaki bunlardan birini onun üzerinde görürüz. Bu ne anlam ifade ediyor bizim için? Hangisini tercih etmeliyiz? Bunun üzerine konuşuyor olacağız. Şimdi geçelim bakalım hazır gıda nedir? Şöyle bir tanımlayacak olursak arkadaşlar, herhangi bir gıda maddesi üzerinde herhangi bir katkı maddesi kullanıldıysa veya katkı maddesi kullanılmasa bile herhangi bir ısıl yöntem uygulandıysa biz o gıda maddesine artık hazır gıda adını vereceğiz. Yani gidip ağacın dalından elmayı koparttık, yıkadık, yedik. Tabii ki bu hazır gıda değil. Tabii ki ağaç bize hazırladı ama isim olarak ona hazır gıda adını vermeyeceğiz. Ama eğer bu elma işte herhangi bir şekilde renklendiriciye maruz bırakıldıysa ya da tadını artırmak için bir tatlandırıcıya maruz bırakıldıysa artık o elmayı biz hazır gıda olarak adlandırmaya başlıyor olacağız. Peki gıdaları neden bir katkı maddesi ya da bir ısıl yönteme maruz bırakıyoruz ki? Niye doğrudan soframıza gelmiyor? İşte arkadaşlar burada da bazı önemli amaçları gerçekleştirmek için bu yöntemler kullanılıyor. Diyoruz ki mesela bir hazır gıdanın raf ömrünü uzatmaktır temeldeki amaç katkı maddesini kullanırken. Çünkü doğrudan her zaman öyle ağaçtan toplayıp da yeme ya da işte ineğin sütünü sağıp da hemen içme gibi bir şansımız olmuyor, öyle değil mi? Bazen soframıza gelene kadar, önümüze gelene kadar uzun süre beklemesi gerekiyor. İşte bu bekleyişi bozulmadan geçirebilmesini sağlamak için biz katkı maddeleri kullanıyoruz veya ısıl yöntemler uyguluyoruz. Bunun dışında bazı gıda maddelerinin hani tadındaki eksikliği gidermek için bazı tatlandırıcı maddeler kullanabiliyoruz. İşte bu da diğer ihtiyaçlardan, amaçlardan birisi oluyor veya kıvamının daha yüksek olmasını, daha kıvamlı hale gelmesini, tüketime daha uygun olmasını sağlamak için yine bazı katkı maddeleri kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani birçok farklı amaç olabilir ama hepsinin ortak özelliği bu amacı sağlamak için kullandığımız katkı maddesi veya ısıl yöntemin artık bu tükettiğimiz gıda maddesinin hazır gıda olarak adlandırılmasını sağlaması olacak. Peki ne tür katkı tipleri karşımıza çıkıyor arkadaşlar? Az önce birkaç tanesinden bahsettik zaten. Ve hazır gıdayı satın alırken de arkadaşlar şuna özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Etiketine şöyle bir bakacağız. Bu gıda maddesinin içerisinde hangi katkı ürünleri, hangi katkı tipleri kullanılmış? Bunları belirlediğimiz zaman hani sağlığa uygun mu değil mi, tüketmeli miyiz, bize uygun mu buna karar vermemizi sağlayacak. Ve üzerindeki bu E kodları aslında hangi katkı tipindeki bir maddenin kullanıldığını bize anlatmış olacak. Mesela E100 ile 180 arasındaki bütün o E kodlarının hepsi renklendiricileri anlatacak arkadaşlar. Bir gıda maddesinin üzerinde işte E100 ile 180 arasında atıyorum 3 tane katkı tipini görüyoruz. Bu ne demek? 3 farklı renklendirici kullanılmış. Ondan biraz uzak dursak iyi olur. Çok fazla renklendiricinin gıda maddemizde olmasını istemeyiz çünkü, değil mi? Renklendirici olabilir arkadaşlar. Ne amaçla kullanılıyor? Tabii ki renginin daha albenisini yüksek, daha görsele hitap eden bir renge kavuşmasını sağlamak için kullanılıyor. Mesela bazı meyvelerin işte daha kızarmasını sağlamak için kullanılabilir atıyorum. Koruyuculara gelecek olursak arkadaşlar, hani demiştik ki bir gıda maddesini hazır gıda haline getirmenin burada temel sebebi aslında raf ömrünü uzatmak. Bu raf ömrünü uzatmak için kullandığımız en yaygın katkı tipi ise koruyucu olacak arkadaşlar. Eğer biz E kodu olarak 200 ve 297 arasında bir E kodu görüyorsak, tabii ki bunları ezbere bilmek zorunda değiliz bu arada. Hemen telefonumuzdan kontrol edebiliriz. Bu arada bir kodu görüyorsak bu o maddenin içerisinde koruyucu özellik gösteren katkı maddelerinin bulunduğunu bize anlatıyor. Ya da antioksidanlar arkadaşlar genellikle işte çürümeye karşı, yani oksitlenmeye karşı aslında gıda maddesini koruyan koruyucu maddeleri anlatır bize. Emülsifiyer ya da stabilizör adını verdiğimiz bazı katkı maddeleri karşımıza çıkacak. Bunlar da arkadaşlar daha homojenize bir görüntü sağlamak için kullanılan katkı tipleri olacak. Ya da asit baz sağlayıcılar olacak. E500 ile 578 arasındaki kodlar burayı bize anlatacak. Asitlik ve bazlık üzerinde tabii ki düzenlemeyi sağlayacak. Ya da bazı tatlandırıcı ve veren ve koku verici maddeler kullanılabilir. Ya da çok daha farklı amaçlı kullanılan katkı maddeleri olacak. Yani aslında oradaki E kodunu gördüğümüz anda hangi katkı maddelerinin burada yer aldığını kolaylıkla tespit edip açıklayabiliriz. Şöyle birazcık özetleyerek gidecek olursak, renklendiriciler ne amaçla kullanılır arkadaşlar? Demişiz ki tükettiğimiz besin maddelerinin birçoğunun rengi hoş görünmez. İşte içecek, dondurma gibi maddelerin özellikle renklendirilmesi gerekiyor ki böyle göze daha hitap edebilsin. Bak Antep fıstıklı dondurmayı burada örnek vermişiz mesela. Bunun grimsi açık yeşil bir rengi olur eğer doğal gerçekten Antep fıstıklı bir dondurma yiyorsak, ama bu rengiyle görsele çok hitap etmediği için, göze çok hoş gözükmediği için genellikle yapay bir renklendirici kullanılıyor ve bu renklendirici sayesinde daha yeşil bir görüntü almasını sağlıyor ve bunu da ıspanakla elde ediyoruz aslında. Ispanaklı bir renklendirici sayesinde aslında genellikle karşımıza çıkan dondurmanın rengini elde etmiş oluyoruz. Oysa ki katkı maddesi istemiyorsak daha gri, açık yeşil bir renk karşımıza çıkıyor olacak. Koruyucu maddelere gelecek olursak arkadaşlar, amacı nedir? Bakteri, küf ve mayalardan korumak. Çünkü hızla bozulmasını sağlayan önemli maddeler bunlar oluyor. Önemli bozucular bunlar oluyor. İşte bunlardan eğer biz gıda maddesini koruyacak olursak, uzaklaştıracak olursak daha uzun süre rafta kalabilir, daha doğal bir şekilde rengini ve aromasını korur diyor olacağız. Antioksidanlara gelecek olursak arkadaşlar, bozulmaları engelleyecek. Bak oksidan adı üzerinde zaten aslında oksitlenmeyi sağlayan, dolayısıyla da bozulmayı sağlayan bazı maddeler olacak. İşte bu bozulmayı engelleyen katkı maddelerine de antioksidan adını vereceğiz. Yine benzer şekilde raf ömrünü uzatmaya amaçlayacak. Ayrıca da tüketirken de daha lezzetli bir ürün tüketmemizi sağlayacak. Emülsifiyer veya stabilizatör olarak isimlendirdiğimiz katkı maddelerine gelecek olursak arkadaşlar, yapısını sağlamak istiyor. Yani daha homojenize, birbiri içerisinde tamamen karışmış bir gıda maddesi oluşmasını sağlıyor. Çünkü bazı gıda maddelerinde bu homojenize durum olmuyor. Daha heterojen bir yapı oluşuyor. İşte bunu engellemek için, daha dağılmış bir şekli sağlamak için kullandığımız katkı maddeleri bunlar oluyor. Asitlik, bazlık sağlayıcı maddelere gelecek olursak da arkadaşlar, üretim sırasında ya da üretim sonrasında asitliği, bazlığı veya doğallığının bozulduğunu görebiliyoruz bazı gıda maddeleri için. İşte bu durumları engellemek için asitlik veya bazlık düzenleyici maddeler ilave ediliyor. Atıyorum pH'ın çok düştüğü bir durum ortaya çıktığı zaman birazcık baz madde eklediğin zaman, baz özellik gösteren bir madde eklediğin zaman pH'ın düzenlendiğini, 7'ye yaklaştığını görürsün. Tatlandırıcı ve koku veren maddelere gelecek olursak da doğal tadı ve kokusu gibi eksik noktalar varsa bunun tamamlamasını, düzelmesini sağlayan katkı maddeleri olarak değerlendireceğiz.
Peki gıda maddelerini kullanırken biz nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangi özelliklerine bakarak satın almamız ve değerlendirmemiz gerekiyor? Şimdi insan sağlığına tabii ki zararlı olmaması gerekiyor ve bu yasalarla belirlenmiş sınırlar içerisinde üretilmiş olmalı ve soframıza bu sınırlar içerisinde taşımış olması gerekiyor. Kullanımında teknolojik zorluk bulunmaması gerekiyor arkadaşlar. İzin verilen besinler ve izin verilen miktarlarda kullanılması önemli. Şimdi bazı katkı maddeleri zaten yasalarla belirlenmiş şekilde izin verilen maddeler ama bazen çok aşırı miktarda katkı maddeleri kullanılabiliyor. Bu zararlı sonuçlar doğurabiliyor veya yasaklı bazı katkı maddelerinin kullanıldığını görebiliyoruz. Bunlardan doğrudan uzak durmamız, hatta şikayet etmemiz gerekiyor. Besinin besin değerini kesinlikle azaltmamalı kullandığımız katkı maddesi arkadaşlar. Yani amaç zaten adı üzerinde besin. Onun besin değerleri için biz onu tüketiyoruz. Sırf görseli daha güzel olsun diye eğer besin değerlerinde bir kayıp yaşanıyorsa bundan uzak durmamız gerekiyor. Ve gıda katkı maddeleri kalitenin korunması amacıyla kullanılmak zorunda arkadaşlar. Amaç bir hatayı, bir işte kötülüğü gölgelemek, ortadan kaldırmak değil, daha sadece kullanımını kolaylaştırmak ve daha kaliteli hale getirmek amacıyla kullanılmalıdır diyeceğiz. Geçiyoruz arkadaşlar, birazcık daha yağlardan bahsedeceğiz. Yenilebilir yağ türlerini böyle aslında iki başlıkta inceleyeceğiz. Biri katı yağ, diğeri sıvı yağ. Ve diyeceğiz ki genellikle arkadaşlar hayvansal yağlar katı yağlardır, tamam mı? Tereyağı mesela bunun en bilindik, en güzel örneği nasıl elde ediyoruz? Süt veya yoğurdun kaymağından elde ediyoruz biz aslında tereyağı dediğimiz yapıyı ve katı halde olduğunu biliyoruz. Evlerimizde zaten tükettiğimiz bir madde. Bunun dışında aslında geri kalan çoğu yağ türü bitkisel kaynaklı oluyor arkadaşlar. Ve diyeceğiz ki bitkisel yağların da çoğunluğu sıvı haldedir. Sıvı özellik gösterir. İstisnamız ne? Palmiye yağı mesela. Palmiye meyvesinden elde ettiğimiz yağ bitkisel özellik göstermesine rağmen katı halde bir yağ türüdür. Bunun dışında genelleme olarak hayvansal yağlar katı, bitkisel yağlar sıvıdır diyebiliriz. Neler var başka bitkisel yağ olarak sayacağımız? Zeytinyağı, mısır özü, fındık yağı, kanola, ayçiçek günlük hayatımızda tüketebildiğimiz sıvı bitkisel yağlardır arkadaşlar. Tabii ki margarini unutmadık. Onu neden sona sakladık arkadaşlar? Çok önemli bir noktamız var burada. Diyeceğiz ki bitkisel yağların hayvansal yağlara dönüştürülmesi, onlara benzetilmesiyle elde ettiğimiz yağlara aslında biz margarin yağı adını veririz. Şimdi hayvansal yağların özelliği doymuş yağ asitleri içermesi. Katı halde olmasının sebebi de bu oluyor aslında. Bitkisel yağlar ise doymamış yağlar içeriyor, doymamış yağ asitleri içeriyor. Bu yüzden sıvı haldeler. Eğer biz gidip buradaki doymuşluktan doymamışlıktan kastımız da arkadaşlar taşıyabileceği maksimum hidrojen sayısına sahip moleküllerden oluşmasını aslında değerlendirmiş oluyoruz. Eğer ki sıvı halde bir bitkisel yağ varsa ve biz bunu hidrojence doygun hale getirecek olursak tıpkı çakma bir tereyağı karşımıza çıkar ve ona da margarin adını veririz.
Endüstriyel yağlara gelecek olursak arkadaşlar. Yani diyelim ki zeytinyağı üreteceğiz. Zeytinyağını ya da gidip marketten satın alacağız. Üzerinde sızma, rafine, Riviera veya Winterize. Bunlardan herhangi biri yağ yazıyor. Aslında bu yazılan ifadeler hangi yöntemle ve nasıl bir zeytinden üretildiği ile ilgili bile bilgi vermek için orada yazıyor, tamam mı? Mesela sızma yazıyorsa diyeceğiz ki burada sadece presleme yöntemi vardır. Yani elimizde çok kaliteli bir zeytin varmış. Bu zeytinin yağını sıkmak için sadece onu preslemek yetmiş. Ekstra bir katkı maddesi ya da bir yönteme ihtiyaç duymamışız. En kaliteli yağ bu yüzden sızma yağıdır arkadaşlar. Çünkü en kaliteli zeytinden üretilmiştir. Ama bizim kullandığımız zeytinin diyelim ki asitlik değeri yüksek. Yani çok düşük pH'lar ortaya çıkaran bir yağ karşımıza çıktı. Bunun tüketmek için ne olması gerekiyor? O asitliğin düzenlenmesi gerekiyor. İşte asitliğin düzenlenmesi işlemine de rafinasyon adını veriyoruz. Ve eğer bir zeytin üzerinde rafine yağ yazıyorsa arkadaşlar bu kalitesiz bir zeytinden üretildiğini bize gösterir. Bu kalitesiz zeytin düşük pH'li bir ürün ortaya koymuştur. İşte o ürünün pH'ını düzenlemek için de rafinasyon işlemi yapılmıştır. Dolayısıyla daha kalitesiz bir yağ vardır karşımızda. Eğer üzerinde Riviera yağ yazıyorsa bu da şu demek arkadaşlar, hani sadece preslenmeyle en kaliteli yağ sızma yağı olarak karşımıza çıkar demiştik. Eğer kalitesiz bir yağdan bahsediyorsak rafine yağ olarak karşımıza çıkıyordu. Bunların ikisinin belli oranlarda karıştırılmasıyla elde edilen yağ da Riviera yağ adını vereceğiz. Yani bu en kalitelisi olduğu için tabii ki çok pahalı. Rafine yağ ise kalitesiz, ucuz ama tabii ki zararlı bir yağ türü olarak karşımıza çıkacak. Hani zararlı demesek de o kadar da kaliteli değil. İşte ikisinin ortasında bir şeyi sağlamak için hem ekonomik anlamda cebi çok yormayan ama aynı zamanda lezzeti de olan ama aynı zamanda kaliteyi de taşıyan bir yağ elde etmek istiyorsak burada Riviera'yı kullanabiliriz arkadaşlar. Winterize'ye gelecek olursak burada da bazı yağlar bekletildiği zaman özellikle de sıcaklık değişiminin etkisiyle bulanıklaşabiliyorlar. İşte bulanıklaşmış bir yağı eğer bulanıklığı giderilmiş hale getirirsek, yani bulanıklığı giderilerek tekrar satışa sunarsak buna da Winterize yağ adını vereceğiz. Bunun handikapı nedir? Sıcaklık değişiminde yeniden bulanabilir arkadaşlar. Winterize yağın özelliği de budur. Peki yağları tüketirken bizim dikkat etmemiz gereken olaylar neler? Şimdi gerekenden fazla yağ kullanırsak nelerle karşılaşabiliriz? Mesela aşırı, çünkü yağlar aşırı enerji taşıyan molekül yapıları sonuç itibariyle gereksiz bir enerji artışına sebep olabilir arkadaşlar. Bu enerjiyi tüketmezsek de ne olur? Şişmanlamaya başlarız. Dolayısıyla şişmanlığın temel sebeplerinden birisi aslında gerekenden fazla yağ kullanılmasıdır diyeceğiz. Ve bunun yanı sıra şişmanlıkla birlikte gelen bir sürü hastalık aslında bunun kaynağı olarak ortaya çıkar. Kalp hastalıkları, tip 2 diyabet gibi çok önemli hastalıklar bundan kaynaklanır arkadaşlar. Karaciğerde yağlanma yapar ki böyle bir durumda zaten birçok hastalığın tetikleyicisi olarak durur.
Kanda kolesterol miktarında yükselmeye sebep olur arkadaşlar aşırı yağ tüketimi ve bu yağlar gidip eğer damarlarımızda katılaşmaya başlarsa damar tıkanıklığına sebep olur ve birçok hastalığın temel sebebi de aslında bu aşırı ve gereğinden fazla yağ tüketimi olarak karşımıza çıkar. Peki yağları tüketirken çok yüksek sıcaklıklarda kullanırsak ne olur? Şimdi kızartma dediğimiz zaman mesela en çok kullandığımız madde yağ oluyor tabii ki. Yağın içerisinde yüksek sıcaklıklarda bazı maddeleri kızartıyoruz. Bu aşırı yüksek sıcaklıklara ulaşmak neye sebep olur? Kimyasal yapısının değişmesine. Özellikle de mesela zeytinyağıyla kızartma yapılmaz arkadaşlar. Çünkü yüksek sıcaklıkta zeytinyağının yapısı bozulur ve bu yapısının bozulması da zehirli maddelerin ortaya çıkmasına sebep olur. Özellikle kızartma yapacağımız zaman, yüksek sıcaklıklara çıkaracağımız zaman hangi yağ kullanacağımızdan emin olmamız, doğru bir şekilde seçmemiz gerekiyor. Şimdi bunların üzerine zararlı maddelerin oluşmasına sebep oluyor ve en son kanserojen etkiye kadar götürebiliyor. O yüzden mümkün olduğunca yağları yüksek sıcaklıklarda kullanmamamız gerekiyor ve özellikle de bazı yağ türlerini kesinlikle kullanmamamız gerekiyor. Yağların defalarca kullanılmasına gelecek olursak, diyelim ki herhangi bir yağla 10 kere 20 kere kızartma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Aynı yağ sürekli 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 kullanıyoruz. Bu orada aslında birçok kimyasalın sürekli ve sürekli birikmesine sebep olmayacak mı? Şimdi bu biriken kimyasallar da bizim vücudumuza gelecek ve tabii ki birçok hastalığa, birçok zarara sebep olacak. Ne gibi mesela? Birçok kanserojen maddenin orada birikmesine sebep olacak. Mesela oksijen ile reaksiyona gireceği için zararlı yan ürünlerin oluşmasına sebep olacak. Hani kimyasal yapısı değişiyor dedik ki, işte bunun yanı sıra zehirli birçok yan ürün de ortaya çıkmış olacak. Ve bağışıklık sistemimize en büyük zarar veren sistemde, tepkide, etkide bunlardan gelecek arkadaşlar. O yüzden de aynı yağı defalarca kullanmamamız gerekiyor. Şimdi o zaman konumuzu gene güzelce tamamladığımıza göre ne yapıyoruz? Tabii ki ödevimizi alıyoruz. Artık Dinamo kitabımızı tamamlamak üzereyiz arkadaşlar. Bu soruları da çözdüğümüz zaman bitmiş olacak. Şimdi ne var peki karşımızda? Bir önceki dersimizde Kimya Her Yerde'nin birinci bölümünü tamamlamış ve bunun ödevini yapmıştık. Şimdi ikinci ve son bölüm, yani gıdalardan bahsedeceğiz. Bak sayfa 206'dan başlayacak bizim çözmemiz gereken sorular. Üniteyi bitirdiğimiz için artık ünite testlerini de, yani ünitenin sonuna kadar her şeyi çözebiliriz. 206'dan 224'e kadar bizim ödevimiz olacak. Neler vardı içerikte şöyle birlikte bakacak olursak. Her sayfada arkadaşlar bir tane çözümlü örnek bizi bekliyor olacak. Bu çözümlü örneğin altında da bizim çözmemiz için hazırda bekleyen 4 tane soru olacak. Her sayfayı çevirdiğimiz zaman benzer şekilde bir durumla karşılaşacağız. Demek ki her bir sayfayı bitirmek aslında bir konuyu tam anlamıyla öğrenmiş olmak demek olacak bizim için. Bu şekilde bölümü bitirdikten sonra tarama testleri bizim karşımıza çıkacak. Gıdalarla ilgili şöyle genel bakış attığımız bir Tarama bölgesi çıkacak. Ardından arkadaşlar ünite tekrar testi, genel bütün ünite ile ilgili karmaşık soruların bulunduğu bir kısım olacak. Ardından arkadaşlar fen lisesinde okuyan arkadaşlarımıza yönelik soruların bulunduğu bir testimiz, ÖSYM tarzı soruların bulunduğu bir testimiz olacak. Ve en sonda da bizi yazılıya hazır hale getirecek olan yazılı tipi soruların bulunduğu bir testimiz olacak. Arkadaşlar sayfalarımızda kare kodların var olduğunu görüyoruz. Bu kare kodlar sayesinde video çözümüne gidebilir ve çözemediğimiz bütün soruların cevaplarını net bir şekilde anlatımlarıyla birlikte görebiliriz. O zaman haydi bakalım ödüllü sorumuzu cevaplandıralım. Yorumlarda paylaşmayı unutmayalım. Ve tabii ki videoyu beğenip kendimize çok iyi bakalım. Tekrar görüşmek üzere.